Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizlerle sütlü tatlımızdan biri olan saray lokumu tarifini sizlerle paylaşacağım. Ben tatlımın malzemelerini yapım aşamasında sizlere ölçüsünü vereceğim. Şimdi isterseniz hemen yapımına geçelim. Tatlımızın yapımı için burada 1 litre sütümüz var. Sütümüzü şöyle tenceremize alıyoruz. Daha sonra sütümüzün üzerine bir su bardağı unumuzu şöyle ilave edelim. Şöyle karıştıralım. Şöyle karıştırdıktan sonra şöyle bir su bardağına denk gelecek şekilde, yani 200 milim toz şekerimizi de şöyle alıyoruz. Bunu da iyice karıştıracağız şöyle. Daha sonra şöyle 3 yemek kaşığı kakaomuzu da ilave ettikten sonra tenceremizi ocağımıza alacağız. Kısık ateşte tam kıvamına gelecek şekilde tatlımızı pişireceğiz. Şimdi ben şöyle tenceremi hemen ocağıma alacağım. Şöyle tatlımızı ben ocağımıza aldım. Şöyle hafif olacak şekilde devamlı tatlımızı karıştıracağız ki dibi tutmasın. Tam kıvamına geldiği zaman zaten geri kalan diğer malzemelerimizi de ekleyeceğiz. Evet, şöyle yavaş yavaş kıvamına geliyor. Son olarak şöyle 2 yemek kaşığına denk gelecek margarinimizi de şöyle üzerine ilave edelim, karıştıralım. Margarinimizi ekledik. Ve arkadaşlar yine son olarak şöyle 5 grama denk gelecek şekilde vanilyamızı da şöyle ekliyoruz ve karıştıracağız. Tatlımızı şöyle bir borcamımıza alacağız ama onun öncesinde biz borcamımızın dibini arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz Hindistan cevizi var. Hindistan cevizimizi şöyle borcamımızın dibine şöyle serpiştireceğiz.
Şöyle her tarafına gelecek şekilde Hindistan cevizimizi ayarlayalım. Evet, şimdi ben tatlımı hemen alayım. Şöyle bir kaşık yardımıyla gerisini halledeceğim. Tatlımız hazır. Ben tatlımızı şöyle 4 veya da 5 saatliğine dinlendirmeye bırakacağım. Çünkü bizim yapmış olduğumuz tatlı çikolatalı muhallebi olduğu için o yüzden ne yapacağız? Dinlendirmeye bırakacağız ki şöyle katı bir kıvama gelsin. Eğer hani katı kıvama geldikten sonra üzeri için krem şanti kullanacağız. Krem şantiyi direkt üzerine ilave edemeyeceğiz. Çünkü hani sıcak olduğu için eriyecektir. O yüzden bizim muhallebimiz şöyle güzel bir kıvama geldiği zaman, soğuduğu zaman diğer işlemlerini zaten sizlere göstereceğim. Ben şöyle borcamımı dolabıma alacağım. Dinlendirmeye bırakacağım. Evet, pastamız soğudu. Yani tam kıvamına geldi. Şimdi üzeri için krem şanti kullanacağız. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kutuda iki tane paket var. İkisini de kabımıza alacağız. Öncelikle şöyle yapımı için bir su bardağı sütümüzü şöyle ben çırpma kabıma alıyorum. Evet, daha sonra şöyle paketlerimizi de üzerine ilave edelim. Çok kolay bir tatlı tarifi.
Şöyle bir çırpma teliyle kıvamına gelinceye kadar çırpacağız arkadaşlar. Makineniz varsa 2 dakikada çırpabilirsiniz. Şöyle çırpalım. Daha sonra soğumuş olan tatlımızı bu tarafa alıyorum ve üzerine şöyle çırpmış olduğumuz krem şantimizi sürmeye başlıyoruz. Evet, şöyle tatlımız hazır. Ben hemen keseyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kestik. Daha sonra katlayacağız.
Şöyle arkadaşlar küp küp keseceğim yine. Benim bu tatlının sunumu bu şekilde. Yani şöyle isterseniz sarmalayabilirsiniz. Benimki farklı. Evet, keselim. Evet, şöyle tabağa almış olduğumuz saray lokumumuzun üzerine birazcık şöyle cevizle süsleyeceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle buraya birazcık alalım. Tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi görüntü olarak da çok hoş gözüküyor. Sizlerin de beğeneceğine inanıyorum. Şöyle hepsini size göstermek istedim. Üzerine de serpmiş olduğumuz cevizler de ayrı bir güzellik katmış tatlımıza. Siz isterseniz üzerini farklı şekilde de süsleyebilirsiniz. Yani bu tatlıya ceviz daha çok yakıştığı için ben ceviz kullandım. Sizler de yine kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ben videomun sonuna geldim. Umarım sizler de bugünkü paylaşımımı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen bunu yorum kısmında belirtin. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız tüm videolarımdan haberdar olursunuz. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.